Hiçbir gelin robot değildir.
Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Ben hazır değilim.
Hangi kameraya bakıyoruz Acun abi?
Utandıran, mide bulandıran, rezalet, işte cringe.
tiksindiren, saçmalık,
İğrenç, senin gibi. Biz sizlerden bildiğiniz gibi işlememizi istediğiniz konuları yorumlara bırakmanızı istiyoruz. Ee, ve bugün bu cringe konusunu bize Beyza önerdi. Metnin yapım aşamasında da bizimle beraber çalıştı. O yüzden biz de onu bugün stüdyomuza çağırdık. Beyza'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Beyza, neden cringe'i yolladın bize? Yani neden cringe işlememizi istedin?
Ya çünkü cringe bana ilgi çekici geldi. Sürekli görüyoruz, sürekli duyuyoruz sosyal medyada. Ama tam olarak ne demek? Çünkü tam bir karşılığı yok ve sosyal medyada oluşmuş bir laf. Bu yüzden çok merak ettim ve herkesin öğrenmesini istiyorum aslında.
Peki bu internette cringe videoları falan var. Sen izliyor musun onları?
İzliyorum ama biraz zorlanıyorum izlerken. Çünkü çok kendimi onun yerine koyuyorum ve aa, <laughs> aynen.
Rahatsız edici.
Canım yanıyor gerçekten.
Peki yaşadığın en cringe anım diyeceğim bir şey var mı?
Çok var ya. <laughs> Çok var ya. Para vermeyeceksiniz, gidiyorum.
<laughs> Peki nedir cringe? Neden cringe oluruz? Öncelikle cringe İngilizce kökenli bir sözcük ve sözlükteki anlamıyla eğilip bükülmek, büzüşmek gibi anlamları var. Daha sonra kullanımı yaygınlaşınca da korkuyla, iğrentiyle ve tiksintiyle büzüşmek gibi anlamlar alıyor. Ama şu sıralar sosyal medyada dillerden düşmeyen kullanımıyla ele alacak olursak başkasının adına utanmak olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Yani cringe zamanla evrilmiş kelimelerden biri diyebiliriz. Yani evrilmiş ama kötü mü olmuş? Hani o adını koyamadığımız tuhaf anlardan birinin ismi olmuş. Hani birinin kendini rezil duruma düşürmesine verdiğin tepki, böyle gözlerini kapatma isteği, onun yerinde olsan yaşayacağın utanç, duyduğun rahatsızlık, işte bütün bunları yaşadığın utanma hissiyle dolup taştığın an. Kısaca cringe hislerimize tercüman olan bir kelime haline geldi.
Şimdi bir V T R'miz var.
Murat Bey, izin verirseniz programı devam edeceğim.
Ya sen programı yapamayacaktın bile.
Sen de ben de konuşmayın zaten.
Pardon.
Hadi o zaman buyurun. Buyurun lütfen çıkın gidin.
Giderim tabii canım.
Hadi bu, buyurun çıkın gidin. Buyurun.
Örümcek. Korktun mu? Korkmadın mı?
Korkmadım.
Sen de ağla.
Sen kimsin ki beni alacaksın ya?
ben, Bence Ben de
Sen kimsin beni alacaksın?
böyle biraz robot gibi olmuş. <laughs> Yani
ben o yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir.
Hayır hayır. Hani diyorsunuz ya hareket edemiyorum sadece kollarımı.
Ben kesebilir miyiz? Ben kötü oldum.
Herhalde bir şey teklif edeceksin.
Evet abi, hem buradan annesine babasına selamlar yolluyorum. Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Ben hazır değilim. Yani Beyaz abi, insan önceden bir haber verir, bir şey der.
İşte cringe. Bugün de cringe videolara doyduk. Cringe kelimesi kalıcı olur mu? Yoksa o hani mavi mi sarı mı olduğuna karar veremediğimiz elbise gibi unutulup gider mi? O konuyu bilmiyorum ama bence bizim bu görüntüleri unutamayacağımız kesin. Peki neden başkasının adına utanıyoruz? Aslında insanın doğasında olan bir şey yüzünden. Empati kurabilme yeteneğimiz olduğu için utanç duyuyoruz. Herkes empati kurabilir mi diye sorarsan evet. Yani bu herkes de aynı derecede olmasa da az ya da çok bir şekilde herkes empati kurma yeteneğine sahip. Yani doğal olarak neden başkasının adına utanayım ki, onun kendini rezil etmesinden bana ne diyebilirsin ama empati yeteneği yüksek biri için bu durum biraz can sıkıcı bir hal alabilir. Tamam. <laughs> Şey oldun, kolumu esnetiyordu. <laughs> Böyle kaldı kız. Aynı zamanda try not to cringe yani cringe olmamayı dene gibi videolarla ve tepki videolarıyla cringe konusu internette büyük bir furya haline gelmiş durumda. Cringe başkası adına utanmak olarak anlamlandırılsa da Türkçe'ye tek kelime halinde henüz çevrilmemiş. Türk televizyon geçmişine bir göz attığımız zaman aslında bizim de böyle bir kelimeye ihtiyaç duyduğumuzu söylemeye bile gerek yok.
Bölümde siz reyting mi istiyorsunuz?
Demiş adam.
Resmen yani.
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Malatyalı mısın?
Tabii ki.
Senin kayısını yerim ben.
Bu şekilde sizlerden gelen konuları işlemeyi çok seviyoruz. Eğer Beyza'nın gibi sizin de fikirleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Gideyim mi ben?